Bir erkekten mesaj aldım. Tanışma mesajına cevap vermediğim için küfür ve hakaret etmiş. Bir de demiş ki
Şişko ve özgüvensizsin.
Ha işte buna alındım.
Ya da alınmayı tercih ettim.
iki bin yirmi altıya kadar Glow Up serisi başlasın. Aldatıldıysan, terk edildiysen ya da eksini özlüyorsan hiç önemli değil. Sen de benimle geliyorsun. Bunun için bir günümü gösteriyorum. Bol su içiyorum ve cilt bakımı yapıyorum. Güne zencefil shot'la başlıyorum. Benimkisi Bali'ye özel ama evde de yapabilirsiniz. Saat altıda uyanıyorum ve yoga yapıyorum. Sonrasında göbek egzersizi ve squat yapıyorum. Sonra bir saat havuzda yüzüyorum. Çok güzel bir kahvaltı yapıyorum. Ben sezaryen doğum yaptığım için ve sonradan kilo aldığım için her gün korsemi takmaya başladım. Gün içinde bazen yürüyüşe çıkıyorum. Dışarıda sağlıklı bir şeyler içiyorum. Özellikle Hindistan cevizi suyu. Akşam yemeklerim de bu şekilde oluyor. Cilt bakımı ve yüz yogası da Glow Up serisine dahil. Aynı şekilde saç bakımı da. Tatlıya ihtiyacım olduğunda sağlıklı tatlılar yemeyi tercih ediyorum. Bu da Tayland tatlısı. Bu seride sana iyi gelebileceğimi düşünüyorum ve ilham olabileceğimi düşünüyorum. iki bin yirmi altıya kadar sen de benimle beraber Glow Up geçirmek istiyorsan yolculuğa dahil ol. E biliyorsun hadlerini bildirmemiz gerekenler var.
Çünkü
Başarı en büyük intikamdır.